Seçimler biteli bir aydan fazla bir zaman oldu ama tartışmalar bitmedi. Çok kısa bir zamanda biteceğe de benzemiyor. Her seçimin bir sonucu olur. Yani sonuç derken seçim sonuçlarını kastetmiyorum. O çıkan seçim sonuçlarına göre siyaset yeniden şekillenir. Bazı partilerin ve liderlerin misyonu biter, bazılarının önü açılır, bazen de yepyeni gelişmeler ve oluşumlar meydana gelir. Bu seçimlerden sonra da ilk ortaya çıkan netice şuydu: AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan gerekli mesajı aldık. Seçmen bize ciddi bir uyarıda bulundu. Başta ben olmak üzere hepimiz sorumluyuz ve gerekenleri yapacağız dedi. Arkasından da yumuşama sinyalleri verilmeye başlandı. Ve yine bu bir aylık süre içerisinde Halk Parti'de ciddi değişiklikler oldu. Tabii seçimden evvel olmuştu genel başkan değişikliği ama seçimden sonra olası bir başarısızlık üzerine kurulu Halk Partisi içerisindeki senaryolar çöktü. İkincisi, İyi Parti'de büyük bir değişim oldu. Genel Başkan Meral Akşener genel başkanlığı bıraktı. Evime gidiyorum dedi. Yeni bir genel başkan seçildi. Üçüncüsü de Saadet Partisi olağanüstü kongre kararı aldı. otuz Haziran'da onun da lideri değişiyor. Deva Partisi, Gelecek Partisi gibi partilerde de beklentiler var. Ne olacak, nasıl olacak, nereye gidecek hep birlikte göreceğiz. Ama eski haliyle devam etmeleri mümkün değil. Şimdi burada en fazla tartışılan şuydu. AK Parti içinde de ciddi bir tartışma. Genel Başkan Yardımcıları Hayati Yazıcı, ona destek veren milletvekilleri ve Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un onlara ayar veren cevapları, Twitter üzerinden restleşmeler, sonuçta şöyle bir tablo çıktı ortaya. AK Parti ya şu ana kadar devam ettirdiği güvenlikçi, otoriter ve totaliter politikalarını devam ettirecek veya kendi tabirleri ile ilk kuruluşundaki fabrika ayarlarına geri dönecek, muhafazakar, liberal, demokrat bir parti haline dönecek. Ne olacak, nasıl olacak, kim ne diyor diye bu tartışmalar devam ederken bir de dış politika gündeme geldi. Irak'taki, Suriye'deki yeni gelişmeler, Irak'ın Basra Körfezi'ndeki Fav limanından başlayıp Şırnak'a, Mardin'e, oradan İstanbul'a ve İstanbul'a devam edecek yeni karayolu ve demiryolu projeleri, Erdoğan'ın Amerika ziyareti tabii son anda olmadı. En azından ertelendi. Yeni gelişmeleri ortaya çıkardı. Ve burada tekrar aynı soru tekrar tekrar sorulmaya başlanıldı. AK Parti Türkiye içinde ve dışında, dışarıda da A B D'ye doğru bir eksen kaydıracak yeni bir sürece, yeni bir formata mı girecek? Bu belirsizliği halen yaşıyoruz. Ama iktidarın en büyük ortağı ve birçok konuda da gerçek söz sahibi Devlet Bahçeli son grup toplantısında Adeta rest çekti. Rest çekmek ne demek? Bu iş buraya kadar. İşte Osman Kavala'nın, diğer gezi tutukluklarının serbest bırakılmalarını bekleyenler, Türkiye'yi başka yollara sevk etmek isteyenler hayal kuruyorlar. Bu asla mümkün değil ve bunun da arkasından bir sürü şu an söylememe gerek olmayan ağır ithamlar. Özetle şunu söyledi Bahçeli, bugüne kadar nasıl geldikse bundan sonra da böyle gideceğiz. Başka bir yol, başka bir çözüm, esneme, gevşeme, yenilik söz konusu değil. Kestirdi attı. E iktidarın güçlü ortağı bunu söyleyince tabii olarak gözler tekrar Tayyip Erdoğan'a döndü. Acaba ne diyecek ve ne yapacak? Şimdi bütün Türkiye bunu bekliyor. Yani acaba Devlet Bahçeli'nin, işte saraydaki bazı danışmanların, AK Parti içerisinde Devlet Bahçeli gibi düşünen güçlerin dedikleri şekliyle her şey eski tas, eski hamam mı olacak? Yoksa işte ülkücülerin tabiriyle AK Parti titreyip kendine mi dönecek? Bu saat itibariyle bunu bilmiyoruz ama merak ediyoruz. Bir de bu arada bu yeni dönemin yeni bir şekle girmenin işaretini veren açıklamalar da devam ediyor. Yani Alparslan Türkeş'in oğlu Yıldırım Türkeş çok açık ve net bir şekilde yeni dönemin işaretlerini verdi. Yani adeta Devlet Bahçeli'ye cevap verdi. Mesela Osman Kavala davasının iç hukuk normları içerisinde çözülmesi birilerini rahatsız ediyor dedi. Ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Ama açık ve net olan bir şey var ki AK Parti'nin bu yeni dönemdeki tavrı sadece Yıldırım Tuğrul Türkeş'in beyanatlarıyla şekillenecek değil. Özetle kanatlar arası ciddi bir rekabet var, tartışma var. Burada asıl olan Genel Başkan ve son belirleyici Recep Tayyip Erdoğan'ın nerede duracağı, kaybettiği emeklileri, büyük oranda Kürt seçmeni, kent yoksullarını, liberalleri tekrar kazanıp kazanamayacak. Üstelik kayıplar sadece bunlarla da sınırlı değil. Ciddi bir muhafazakar, dindar, işte eskiden Refah Partisi'ne, Fazilet Partisi'ne, AK Parti'ye oy vermiş bir kesimde yeniden Refah Partisi'ne doğru, Hüdapar'a doğru dümen kırdı. Bunları kazanabilecek mi? Bunları hep birlikte göreceğiz. Ama açık olan bir durum var ki bu saat itibariyle Devlet Bahçeli kartlarını açtı ve geçit yok dedi. Gerisi Sayın Erdoğan'da.